Evet.
Ben Asya'msız yapamam. Benim ayaklarım Asya'm güzel dedi.
Evet.
Gel, niye gelmediniz? Ben şimdi size neler yapacağım?
Rezil oldum.
Gülcan Hanım galiba seçti.
Ama çok teşekkür.
Yüzünüze ne yaptırdınız?
Mezoterapi yaptırdım.
Oradan da çıkıp bana mı geldiniz?
Evet.
Çok güzel yanmışsınız.
Çünkü iki günlüğüne geldim. Salı geldim, yarın gidiyorum.
Eşiniz?
Eşim o da geldi.
O da gelecek mi bugün?
İşim mi?
Eşiniz gelecek mi?
Evet gelecek.
Ayakları nasıl?
Uçağa yap.
Uçağı mı yaptı?
O da ha?
Ayaklarının altı nasıl? Sedefi nasıl?
Buraya kadar döküldü.
Geliyorum. Beni paylaşamıyorlar Burçak Hanımcığım.
Yandı. Ay yani bak şimdi Erdinç, bu da görüyorsun.
Hemen gaza geldi.
Ne sürüyorsunuz? Rakı beyazı mı?
Ben size dedim gidin.
Ama zayıflamış.
Manikür yapacak mısınız? Ha tamam. Hani mutsuz olmaz.
Ha?
Önlükten.
Ama ben zayıflamış.
Ha.
Ya da çok yorgun.
Koca mutsuz onlar. Hayır, yoğun değil.
Yorgun musun?
Ben bugün şu saatimi size ayırdım. Şu saatten sonra komple sizin.
İyi hadi.
Yani buradan beni alıp götürseniz de okey.
İyi. Bodrum'a gidelim gel.
Çok mantıklı. Da ben gidersem burası şey olur Burçak Hanımcığım. Arşa çıkar burası. Ve ben gelirsem İstanbul ne olacak onu düşünmek lazım.
Oğlanları hiç gördün mü?
15'inde geliyorlar.
Daha o zamandan bu zamana görmedin mi?
Görüntülü konuşuyoruz her gün.
Ama oradan oluyor mu canım?
Tosunlarım ne görmedim, nasıl göreceğim Burçak Hanımcığım, ben burada nefes almadan çalışıyorum, el ülsün yapmıyorum. Siz benim ne kadar ünlü olduğumun farkında mısınız?
Ay bunun havasını bir söndür Erdinç. Vallahi. Vallahi.
Verin ayakları, verin.
Ay Allah belanı versin. Bana öyle yapılır mı? Ben o.
Burçak Hanımcığım öne gelin, yan daireye gideceksiniz neredeyse. Ben nasıl pedikür yapacağım sizin ayağınızı?
Dur dur abi.
Dur dur dur.